Merhaba arkadaşlar. Adım Sinan Oktay Özen. Alman emperyalizminin faşist 129 A ve B yasaları köynemiş, halk düşmanı olan, halkı esir almaya çalışan, kendilerine çıkar sağlamaya çalışan, yani kapitalistlerin kendilerine çıkar sağlamaya çalıştığı yasalardır. Bu yasaları başta şimdi eskiden olduğu gibi kendi muhaliflerine, şimdi de devrimcilere karşı uygulamaya çalışıyorlar. Bu konuda Almanya'da açlık grevleri sürüyor. İhsan Civelek, Özgür Emre, Serhan Küpeli ise Serhat Küpeli serbest bırakılsın başlığıyla süren bu kampanyada açlık grevi yapanları, bütün kampanyaya katılanları canı gönülden selamlıyor ve destekliyorum.